Merhabalar, merhabalar. YouTube kanalıma hoş geldiniz. Canlar, sizi böyle çiçeklerle karşıladım. Önünüzü çiçeklerle serdim. Şu şekil. Gül bahçesi gibi. Evet arkadaşlar, size serimizin dördüncüsünü göstereceğim. Serisinin dördüncüsünü göstermeden önce şu çiçekler, ben birleşik yaptım yeleğimi. Şu aşağı kısmı şu şekil sayarak, şuraya kadar sayarak 17 tane çiçek. Şu alt kısmı enlemesine 17 çiçek, uzamasına boyu 9 çiçek. 9 çiçek üst üste ekleyerek 9 çiçek yaptım. Koltuk altına kadar uzamasına 9 çiçek üst üste ekledim. Ondan sonra koltuk altının kısmını bıraktım. Onu da sizlerle koltuk altı nasıl açılıyor onu göstereceğim. Bir de ön kısmı nasıl açılıyor onu göstereceğim. Ben yeleğimi bir tarafını yapmıştım. Bir tarafı da aynısı olduğu için, sizin zamanınız çok gitmesinde aynısı olduğu için şimdi onu size göstereceğim. Onu göstermeden önce küçük bir motif var. Onu yapacağım. Sonra yeleğimizin ön kısmı nasıl oluyor onu göstereceğim. Ama siz kendiniz yaptığınız zaman bu yelek peki nasıl oluyor derseniz, ön kısmı dörder çiçek. 1, 2, 3, 4. 4 de burada, 4 önde olacak. 9 arkada olacak. 2, 4, 6, 8, 9 çiçek sırt olacak. Dörder çiçek de önlerde. 4, 4 daha 8 de ön olacak. Evet, şimdi şu şekil ayrıntılı çok güzel anlattım arkadaşlar sizlere. Şimdi şu çiçeği göstereceğim önce motifini. Sonra kesim nasıl yapılıyor, koltuk altı nasıl yapılıyor onu göstereceğim. Etrafında en son, o son aşamamız. Şimdi böyle bir çiçeğim var. Part 1'de göstermiştim. Onun ikisini yapacağım. İki üstte yaprak, iki de altta yapacağım. Şimdi başlıyoruz. Şu şekil başlıyoruz. 8 tane zincir çekiyorum. Şöyle 1, 2, 3, 4. 1, 2. Tığımızı üstüne alıyoruz. Tekrar 2 tane alıyoruz.
Part 1'deki çiçeğim gibidir. Biraz hızlı yapıyorum, size değişik bir model gelmesi aynı şekil. Sadece bundan iki yaprak yapıyorum. Size zamanınız gitmesin diye bu yelekte. Çünkü daha önü var, kol kısmı var. Bayağı uzayacak video. Çok çok uzamasın diye ben böyle yapıyorum. Şöyle yuvarlak bir şekil oldu. Şimdi zincirimizi çekiyoruz. 1, 2, 3, 4, 5. 1, 2, 3. 3 tane şu şekilde ipimizi doluyoruz. Hemen dibine ipsiz bitirmeye çalışıyorum. Şu şekil ipimizi kaybetmeye çalışıyor şuradan. İp, karşı tarafı alt kısmını bir ucunu alıyoruz. Şekil şöyle tuttuktan sonra düğüm yapıyoruz. Şöyle yaptık mı tekrar çekiyoruz. Sonra şu şekilde alıyoruz buralarından. Arka kısmından. Çok küçük bir tarafından alıp bak şu tarafta hiç görünmüyor. Tığım hiç görünmüyor. Arka tarafta az, az kısmı şu şekil ipin bir tarafını alıyorum. Böyle geçiş yapıyorum. Şöyle. İp kayboldu. Evet arkadaşlar, şimdi sizlerle beraber böyle bir çiçek yapacağım. Şimdi koltuk kısmını. Önce koltuk kısmı kesimini göstereceğim. Şimdi burada koltuk kısmı arka kısım bir çiçek kesmiştik. Gördüğünüz gibi bir çiçek de önden kesiyor. 4 çiçekten 3 tane bırakacağız. Şimdi şekil şunu yapmıyoruz. İkinciye başlıyor. 12 zincir çektikten sonra şöyle Evet, şu şekil üçüncü ilmeğimize tekrar öne, tekrar şu şekil devam ediyorum. Şöyle tekrar 1 2 3 4 5 6, tekrar şu örümcek zincirimizi ortasına şöyle şöyle tekrar 1 2 3 4 5 6, tekrar çeviriyoruz. İkinci yaprağımızı dolduruyoruz. Şu şekil. Şimdi arkadaşlar böyle iki çiçek oldu şunun gibi. Evet arkadaşlar, motifin koltuk kısmı görünmediği için şu şekil yapayım. Siz göresiniz birleşik olduğu için. Ben de şu şekil yapıyorum. Şöyle. Siz daha iyi net göresiniz diye. Arkayla bir olduğu için motif görünmüyor. Koltuk kısmı böyle arkadaşlar. Şu şekil. Şimdi arkadaşlar ben şurasını göstereceğim size. Şöyle alıyoruz. Şöyle. Aynı şekilde devam ediyor. Biraz zincirle ilmekleri dolduruyoruz. Çeviriyoruz. Üçüncü ilmeği. Yani kafanız karışmasın. Aynı şekil. Şöyle. Tekrar dolduruyorum yaprağımı. Şimdi tekrar 1, 2, 3, 4, 5, 6 zincir çekiyorum. Hemen şuraya. Şuraya.
Tekrar 1, 2, 3, 4, 5, 6 çeviriyorum. Şu şekil. Tekrar şunun içine ikinci yaprağımızı dolduruyoruz. Böyle 1, üçüncü ilmeğimizi doldurduk şu şekil. Tekrar çeviriyorum. Şu şekil tekrar çeviriyorum şuraya. 1, 2, üçüncü ilmeğimizi şöyle tekrar çeviriyorum. Tekrar tekrar çevirdik mi şu şekil oldu. Şimdi şurayı da doldurayım, öyle göstereyim sizlere. Motifimiz şu şekilde olduysa şimdi tekrar 1, 2, 3, 4, 5, 6. Şu tarafa değil. Deminki gibi değil. Şimdi şu şekilde başlıyorum. Çevirdik mi şu ortaya. Şöyle. Şu şekil oldu. Tekrar 6 zincir çekiyorum. Şu şekil. Tekrar 6 zincir çektik mi şuraya. Şunun hemen siyahına batırıyoruz. Şöyle. Tekrar 1, 2, 3, 4. Tekrar şu ortaya. Şöyle. Tekrar 4 tane zincir çekiyorum. Aynı şu şekilde devam ediyorum buraya. Hemen yaprağımızın dibi şu şekil. Tekrar 1, 2, 3, 4, 5. Tekrar şu ortaya. Şu şekil. Şimdi tekrar 6 zincir çekiyoruz. Şu şekil şunu yaprağımızın üstünü kapatıyoruz. Şöyle. Tekrar bir zincir. Aynı şekil devam. Tekrar. Tekrar. Tekrar yapıyorum. Şimdi tekrar 6 tane zincir tekrar çekiyorum. Halkamızın üstüne. Tekrar yaprağımızı dolduruyoruz. Şekil aldı benim yeleğim. Şunun gibi oldu. Evet arkadaş, aynı olduğu için çiçekleri devam ediyorum.
Şurası arkadaşlar şöyle şu şekil oldu. Ön kısmı. Şu üstü gittiği için öyle görünüyor arkadaşlar. Şimdi 4 tane motif üst üste 1 2 3 4 tane motif yapıyoruz. İkişer ikişer gidiyoruz. Şimdi son motifimi yaptıktan sonra şurasını göstereceğim size. Şu şekilde arkadaşlar. Şimdi şurasını yapıştırıyorum. Havlu neden arasına koymuşum? Alttaki görünsün diye. İkisi üst üste olduğu zaman görünmüyor. Şimdi ikisi görünmüyor. Altı da üstte görünmüyor diye havluyu arasına koy. Şimdi buradayız. Şu şekil. Şuradan güzelce göstereyim. Şu şekil yapıyoruz. Arkamız. Arka. Şöyle şu motifleri üst üste koyuyoruz. Şöyle. Şu şekil yaptık mı? Şöyle. 6 zincir çekiyorum. Şimdi 6 zincir çekmişim. Şu toplu iğnemizi ucuna şöyle. Toplu iğnemizi çıkarıyoruz. Şuraya hemen örümceğimizi orta kısmına şöyle batırıyoruz. Tekrar 6 zincir çekiyoruz. Şimdi üst kademesini dolduruyoruz. Şurasını dolduruyoruz şunu. Tekrar tekrar yapıyorum. 3 tane yaptık mı? Şimdi arkadaki iki çiçeğin 3. ilmeği 1 2 3. ilmeğimizi şekil batırıyoruz. Tekrar alıyorum. Tekrar batırıyorum şuraya. Aynı şekilde yine devam. 6 tane zincir çekiyorum. Şimdi şuraya. Şuraya batırıyorum. Tekrar şuraya. Şu şekil. Tekrar 1 2 3 4 5 6 zincir. Tekrar şunu dolduruyorum. Tekrar 3 tane ilmeğimizi doldurduk. Şu şekil şu araları doldurdum. Direklerimizin arası aynı 3 tane ilmeği sayıyoruz. Şu şekil. Tekrar tekrar alıyorum. Tekrar önünü doldurmaya devam ediyorum. Şöyle. Şu şekil. Şimdi Tekrar 6 tane zincir çekiyorum. Şu arkadaki halkamızın içine şekil yapıyorum. Tekrar 6 zincir çekiyorum. Şunu dolduruyorum şekil. Tekrar dolduruyorum. Tekrar. Tekrar. Şekil. Şimdi şu şekil oldu benim. Şurasıdır. Aynısı oldu bakın. Şurası. Şu şekil. Şimdi kenar kısmını. Şu kenar kısmı nasıl oluyor onu göstereceğim. Şu şekil. Üstünü doldurduğumuz gibi. Aynı şu şekilde üstünü dolduracağız. Şimdi göstermiyorum. Şu şekil 6 zincir çekiyoruz. Üstünü dolduruyorum şöyle. Üstünü kapatıyoruz. Aynı şurasını üstünü kapattığımız gibi. Tekrar alıyorum. Tekrar yaprağımızın üstünü birer zincir arayla direklerimizin arasını dolduruyoruz. 1, 2, 3, 4, 5, 6. Tekrar halkamız için şekil çekiyoruz. Evet arkadaşlar, şu şekilde göstereyim. Aynı şekil oldu. Şöyle. Dur, iki tarafı da size göstermek istedim. Havluyu arasına koydum ki görünsün diye. Şöyle. Şu şekil oldu. Şöyle arkadaşlar, söylediğim gibi. İkişer çiçekle gitti. Önü de şu şekil oldu arkadaşlar. Evet arkadaşlar, bu yeleğimin bu tarafını da bitirdim. Devamı gelecek, etrafı. Emeğimin karşılığını verirseniz çok sevinirim. Kendinize iyi bakın. Görüşmek üzere. Allah'a emanet olun.